Devran, Kuduz'un ona kurduğu ölümcül tuzaktan kurtulmayı başarır. Ancak bu kaçışın ardında farkında olmadan bıraktığı bir iz, Faruk Müdür'ün dikkatinden kaçmaz. Cesur'un yaptığı ihbarın peşine düşen polis, Devran ve ekibini zora sokacak bir soruşturmayı başlatır. Devran, altınları polise yakalanmadan elden çıkarmaya çalışırken, Cesur ise boş durmaz ve Yaman'a zarar verecek yeni bir hamlede bulunur. İskender ve Yaman arasında yıllardır süregelen gerilim, Cesur'un bu hamlesiyle tamamen farklı bir boyuta taşınır. Artık ikili arasındaki ipler kopma noktasına gelir. Öte yandan, Devran kardeşinin başına gelenlerden sonra nasıl bir insana dönüştüğünü herkese kanıtlayacaktır. Onun içindeki karanlık, giderek daha da derinleşirken, en büyük destekçisi beklenmedik bir isim olur, İmre. İmre, Devran'ın hem bedenen hem de ruhen yaşadığı zorluklara rağmen yanında durur. Onun hastalığıyla yüzleşmesine ve hayatta kalmak için savaşmasına yardım eder. Ancak Devran için tek mesele hayatta kalmak değildir. Cesur'a hazırladığı büyük sürpriz ortaya çıkmak üzeredir. Fakat Devran, Cesur'a kurduğu tuzağın yanı sıra, kendisini de büyük bir tehlikenin içine çektiğinin farkında değildir. Cesur, kurtulduğunu sandığı cinayet dosyasıyla ilgili çok daha büyük bir gerçekle yüzleşecektir. Bu defa işler geri dönülemez bir noktaya gelmiştir. Devran ve Cesur arasındaki savaş, artık sadece güç ya da intikam meselesi değil, hayatta kalma mücadelesine dönüşmüştür.